Rize Ayder Yaylası'ndayım. Ayder Yaylası'nın sadece şöyle küçük bir kısmı, şu anda gördüğünüz kısmı şöyle yeşillik bir tümsek var. Geri kalanının tamamı şöyle dağlık, yamaç. O tarafa zaten herhangi bir yerleşim yeri ya da herhangi bir şey yok. Köy ya da başka bir şey de yok. Geneli apart, otel ve böyle küçük küçük alışveriş yapabileceğiniz dükkanların bulunduğu yerler var. Ticari amaçla yapılmış bir yayla gibi. Çok büyük beklentiyle geldiğim için belki de aradığımı bulamadım. Böyle daha nezih, daha sakin, kafa dinlenecek bir yer diye beklerken çok kalabalık, çok fazla Arap turistin olduğu ve çok dar bir alanın olduğunu gördüm. Bu alan çok dar gerçekten. Hani buranın kocaman bir şey olduğunu düşünmüştüm. Beklediğim gibi çıkmadı. Yolu da çok da şey değil. Hem yolu çok güzel değil, kalabalıktı. Hem de değer mi? Gelip görürsünüz, bir daha gelmezsiniz bence. Şahsen ben öyle yapacağım. İkinci kez gelinecek bir yer olduğunu düşünmüyorum ben.